Merhabalar arkadaşlar, ben Ayberk. Bugün geri geldim. Özlediniz beni değil mi? Bayağı oldu, 2 ay oldu tamı tamına. Bakayım bugünün ayın kaçı? 2 ay oldu abi. 1 Mayıs'ta Türkiye'ye gitmiştim. Şu an 4 Haziran, Temmuz pardon. Bugün Berk'le beraber, belki de özlemişsinizdir belki.
La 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 sıkıyor.
Çok eskiler, bakın bir dakika susar mısın canım lütfen?
Oğlum adam sıkıyor, dur.
<laughs> Bak sıksın abi şu an, bak 2 ay sonra ben ilk defa video çekiyorum, bu çok eğlenceli bir şey. Sanki video çekmeye tekrardan böyle en baştan başlamışım gibi.
Yeniden doğmuş gibi.
Ah.
Oğlum o adam ne yapıyor?
Bilmiyorum, ölümsüz herhalde. Yürü lan, sen mi bizi öldüreceksin?
Ohoho, AWP tek attı.
Kanka AWP candır. Neyse. Çok özledim lan sizi. 2 ay oldu abi ya. Apayrı bir şey. Çok ayrı bir şey. Şu an burada olmak gerçekten çok özlemişim. Neyse uzatmayayım. MTA'ya tekrardan kaldığımız... Vur abi. Kaldığımız yerden devam edeceğiz abi. Hatta ve hatta size şöyle bir haber vereyim.
Çok güzel bir mod bulduk.
Aynen, çok güzel 2-3 adet mod bulduk. Birincisi şu an karşınızda gördüğünüz gibi H1Z1 tarzı. Bu yeni çıkan oyunlar var ya işte, Battle Royale tarzı. Hatta ismi de zaten neydi? Battle Royale. Çok güzel bir server abi.
Brezilya server ama.
Bizim bilgisayarlarımız maalesef kaldırmadığı için H1Z1 olsun var ama oynayamıyoruz. O yüzden biz de burada kendimizi avutacağız, bir şeyler yapacağız. Tadacağız en azından. Şu anda <laughs> gruplarımızı...
<laughs>
Abi niye ateş ediyor? Gruplarımızı da görüyorsunuz. <laughs> Şu anda abi bu serverda bakın F1'e basıyoruz.
Dur dur.
Zaten girdiğinizde şöyle bir ekran gelecek. Bu Brezilya serverı.
Aynen.
O yüzden İngilizce falan değil.
Türkiye'de yok.
Aynen, Türkiye'de yok. Biz hatta açmayı düşünüyoruz ama bilmiyoruz artık, bakalım. Birkaç planlar, bir şeyler var. Şimdi abi bu training.
Pinklerimiz coşuyor yalnız.
Öyle, herkesin öyle. Adam Brezilya'dan bağlanıyor baksana. Onların bile pingi benden fazla yani. En az benim pingim var. Herhalde değil mi? Aynen. Şimdi abi F1'e bastığınız zaman oyuna böyle girdiğinizde zaten üye mi olduğunuzda sanırsam bu ekran geliyor. Bu ayarlar. Bu
Aynen o ekran geliyor.
ne olduğu yazıyor. Ne yaparsanız mesela FPS'in az olursa oynarsan böyle ban, 7 gün ban. Bu abuse yaparsan bir gün ban veya perma ban yiyorsun. Eğer chatte böyle şey yaparsan mute yiyorsun 2 dakika. Eğer oğlum ben Portekizce biliyormuşum. Bak burada diyor ki eğer diyor grup şeklinde, grup halinde diyor solo'da oynarsan iki seçenek var, onu göreceksiniz. Solo serverında oynarsanız 2 gün ban yiyormuşsunuz. Bu flood yaparsanız 10 dakika.
Bunu anlamadım. Herhalde küfür falan bu.
<laughs>
Bu ne diyor lan? Jogar com mais de cinco personas. 5 kişiden fazla bir grup herhalde oynarsan o da 2 günlük ban sebebiymiş. Neyse abi. Burada kutu mutu bir şeyler var. Bunları daha biz de bilmiyoruz. Buradan grup kurabiliyorsunuz abi.
Skinli silahlar falan var ya bir
Aynen bak, skinli silahlar bir şeyler var.
Maç kazandıkça Battle Royale Cash var, o kazanıyor.
Baksana maç kazan geliyor mu? Biz kazanamadık ki, hiç bilmiyoruz abi.
Ne?
Belki oynayanlarınız vardır aranızda. Buradan silahları, skininiz varsa kullanabiliyorsunuz. Abi şimdi asıl olay burada dönüyor. Şurada bakın. Şu an bunlar oyunda. Bunların hepsi oyunda. 3-4 tane server var.
Ben oyunda mıyım lan? Ben 6 aldım oyunu.
Bu solo. Bak solo. Tek kişi girebiliyorsunuz buna. Bunlar grup abi. Grup halinde oynayabiliyorsunuz. Neyse tamam, oyunu yekten tanıttık. Başlayınca biz de gireceğiz. Zaten şu an serverda burada 24 kişi. Ya toplamda bir 80 kişi vardı serverda. Şimdi burası öyle antrenman yapabileceğiniz bir yer. Öldüğünüz zaman silah seçebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e kadar falan herhalde. Neyse ondan önce ben bir şey demek istiyorum. Şu an yanımdaki arkadaşı biliyorsunuz. Berk Büke. Çok eskiler bilir abi. Aşırı eskiler bilir.
ETS zamanlarından
Berk Büke'yi ETS zamanları aynen. ETS videolarını beraber çekiyorduk. Onun da hatta bir kanalı vardı. Neydi? Troll oyun muydu?
ha, ismimi yaptım sonra ben.
Ha, sonra ismini Berk Büke diye değiştirdi. O da belki yineden bir kanal açacak. O da bıraktı. Çok güzel vurdu beni birisi.
Kanal açmam da eski kanaldan devam ediyorum.
Ha yani işte tekrardan başlarsan anlamında diyorum.
Huhuhuhu. Bak kim tarıyor beni?
Geber lan.
<gasps> Adam varmış arkamda.
Şimdi biz Berk'te grup olduğumuz için solo şeyine giremiyoruz. O yüzden grup şeysine gireceğiz.
Aynen grup.
Bakalım çok eğlenceli ya. Bildiğiniz bu H1Z1'deki gibi yani. Yerden silah topluyorsunuz, mermi topluyorsunuz, işte ne bileyim bandaj topluyorsunuz, onu bunu topluyorsunuz. Ondan sonra kapışıyorsunuz. Alan daralıyor böyle, gaz salınıyor falan.
Drop atıyor.
Berk şu an havada uçuyor diye gözüküyor bende.
Şey kuleden <laughs> atladım ve öldüm.
Öldüm ben de. Güzel vurdular. Headshot. Solda zaten killleri görüyorsunuz. İşte kim kimi vurmuş, neyle vurmuş. Headshot mı? Aa vurdum, ölmedi.
Uçak geliyor.
Bakın böyle oluyor.
Uçak drop falan atıyor.
Bak gördün mü abi? Ben adamı vurdum. Çıt diye bir ses çıktı. O vurma efekti şey de çıktı. Ama abimiz ölmedi. Aha.
Aa grup 2 açıldı, gel direkt.
Bak dın diye bir ses çıktı. Duydun. Bak sağ üstte yazıyor zaten.
Aynen.
İkincisi boşmuş. Bak şöyle bir şeyse zaten şöyle yazıyorsa girebiliyorsunuz.
Grup
Girdik mi abi bekliyoruz. Lobideyiz. Şeydeki gibi, her zamanki gibi.
3 dakika bekletecek.
Bütün aynen Battle Royale'de olan şeyler gibi. Ama dediğimiz gibi işte Brezilya serverı olduğu için. Belki Türkler açar. Bilmiyorum. Açın da oynayalım abi. Şimdi burası da videosunu çektiğimizi görünce belki bize şuradan Nerede lan?
Para ver.
Sikim bikim belki bir şeyler verirler. <laughs> Sorarız abi, en kötü ne olacak?
<laughs>
Portekizcemiz yok ama ufaktan bir şekilde sormaya çalışırız yani.
Portekizcemiz yok ama yüreğimiz var kardeş.
Yüreğimiz var, ayıpsın. Türküz oğlum biz. Bakalım şimdi 3 dakika sonra oyun başlayacak.
Bağcılar çocuğu.
İsterseniz oyun başladığında ben size şey ettireyim. Evet abi.
Ayberk.
Tamam, aynen. Şimdi bir şey yazıyordum da.
Al.
Beni niye denizin ortasına attı?
Ben çiftliğe geldim.
Abi ben şeydeyim ya, bu sol üst köşede. Abi şimdi bütün Battle Royale'lerdeki gibi paraşütle atıyor sizi ama uçakla atmıyor, direkt paraşütle atıyor. Grup olduğumuz için bakın ismini görebiliyorum. Haritada yerini görebiliyorum. Nerede? Bakın böyle şey açamıyorum ki.
Hemen mermi buldum.
Amin abi. Heh, şöyle bakayım. Şimdi abi başladı. 36 kişi varmış şu an bu oyunda. 35 oldu. 2 kişi öldü. Bu arada grup falan değiştireceğiz biz. Grubun isminden <laughs> küfür etmeyin.
Aynen bilerek bilerek.
Grubu aynen öylesine açmıştık trollüne. I'ya basınca envanter açılıyor. Bu 2 level armor. 2 kere çift tıklayınca eline alıyor. Şu an M4 var ama M4 mermisi olmadığı için
Ben buldum M4 mermisiyle M4.
kullanamıyoruz.
AK de buldum. Pompalı da buldum. Nice.
Ve bayağı bir şeyler oluyor. Mermi falan oluyor. Bak mesela.
Radar da buldum.
Bak şu mermi abi. Bu kutular mermi. Silahlar zaten yerde silah. Üstünde adı yazıyor. Yavaşça öğrenirsiniz. Biz de dün bulduk bu server'ı. Berk buldu sağ olsun. Güzel bir server buldu.
Aynen.
Eğlenceli bir server buldu yani. Oynarız, ederiz, eğleniriz. Bu arada haberiniz olsun, videolara başlayacağız.
Harika ya.
Videolara demişim. Yayınlara başlayacağız. Yayınlara başlayınca
Level 3 zırhla kask buldum da.
bu tür oyunları falan oynayacağız yayınlarda yani meta. Baya birkaç server daha var bakın. Bir iki video daha gelecek. Başka bir serverlarla alakalı bir video gelecek.
Nefese gelecek.
Ta o şey söyleme sen, sürpriz olsun, sürpriz.
Sonra <laughs> sürpriz.
Güzel olacak yani abi.
Burayı duymamış olur.
<laughs> Burayı duymadınız. Aynı şekilde şey de yapacağız işte, yayın yapacağız.
Aynen.
Bekleriz bakın twitch.tv/turuncucompany yani kanalın ismi. Direkt onu yazdığınız zaman yayınlara katılabilirsiniz. Steam grubumuza da katılın. Hep bütün linkler aşağıda var. Aşağıda açıklama kısmında linkler var abi. Oradaki linklere bakın. İşte Steam grubu olsun, Twitch yayın şeyimiz olsun, linkimiz olsun. Bütün hepsi orada var. Oradan bakın abi, kontrol edin.
Oradan gelirsiniz yayınlara isterseniz. Gruba da katılırsınız. Eğer katılırsanız işte ne zaman yayın açacağımızı, işte bir şey yapıyorsak onun haberini falan verebiliriz. Eğer dilerseniz tabii.
270 tane MP5 mermisi buldum.
Yuh. Ben de araba arıyorum şu anda, bulamadım. Araba bulsam geleceğim direkt yanına.
Ben de araba bulamadım. Çok boktan yere attı beni ya.
Beni bildiğin yani unutulmuş bir yere attı. Aha araba.
Ula ben orada senin olduğun yerde araba buldum.
Aha adam adam.
Aa, drop geliyor.
Ulan adama doğru koşuyorum.
Drop'u şeye atıyor, SF'ye atıyor.
Ulan adam arabayı bulmuş ve gidiyor şu an. Şerefsiz.
Polis arabası mı?
Yok ya. Neyse biz zaten böyle gideceğiz. Gidelim bari köprüden SF'ye doğru geçelim. Şu adam dursaydı kapışsaydık güzel olurdu.
Bak drop'u SF'ye attı.
Vurabilirdik belki vursaydık. Ne oluyor lan?
Ben SF Airport'un oraya doğru geldim de.
Biri yayın açtı. Sen bana yakınsın o zaman.
SF'ye geçsem mi acaba?
İstersen gel bir SF'ye gir.
SF'ye
Ben de SF'ye doğru yardırayım. Belki araba falan bulursun.
Tamam.
Yolda beni alırsın direkt. Ben köprüden koşuyorum.
Tünel var ya, tünelin içinden geçtim SF'ye doğru.
Özlediniz mi lan video çekmemi? Beni özlediniz mi? Ha? 2 ay oldu ya.
Özlemişler lan. Ya.
Abi çok güzel planlarım var. Bak aşırı güzel planlarım var ama şu an imkanım yok işte. Bir işe girebilsem. Ameliyat olacağım bu arada birkaç ay içinde ayağımdan. Ameliyat olduktan sonra yaklaşık 2-3 ay bir dinlenme sürecim olmak zorunda olacak. Video için değil, çalışma için yürüyemeyeceğim. O zaman bakın bayağı bir video çekerim. Yayın yaparım. Tabii biraz kendime geldiğimde hemen de ameliyatın öbür günü <laughs> yapamam bir şey.
<laughs>
Güzel şeyler olacak. Zaten ameliyattan sonra bir iş bulurum. İşe girerim. İşe girdim mi abi tamam rahatım. Araba falan aldım mı işte o zaman süper olacak. Birkaç tane GoPro alacağım abi. İsviçre'yi gezdireceğim size arabayla. Hem araba kanalı olacak. Araba hakkında ben de bir şeyler öğreneceğim. Hiçbir bilgim yok. Araba tamiri şusu busu hiçbir bilgim yok. Parça değiştirme falan ufak da olsa hiçbir bilgim yok. Yani hem ben öğreneceğim siz de görürsünüz. Bu arada 3 dakika içinde gaz salınacakmış.
My Summer Car.
Çok güzel bir araba alacağım inşallah. Olursa dua edin şu işim işi bulayım. Sağlığıma kavuşayım. Dediğim gibi GoPro alacağım.
My Summer Car ya oynuyor.
Harbi My Summer Car'ın. Abi bak aklımda öyle bir video şeyi var ki, fikri var ki. Bak şu an anlatmayacağım. Berk sana anlatacağım videoyu kapattıktan sonra hatırlat bana.
Tamam.
Bak yok böyle bir şey. Efsane bir video fikri var aklımda. Ve o videoya hatta ben direkt reklam vereceğim abi. O videoya reklam vereceğim. Face'e, Mace'e, YouTube'a bir şey vereceğim abi reklamı. Diyeceğim ki bu video gözüksün.
O kadar sağlam bir video olacak yani.
Şey lan.
Aa, araba buldum.
SF'ye yakınım. Drop hemen sağımda. Gideyim mi drop'a? Ama adam vardır orada.
İlla vardır ama dene istiyorsan diyeceğim de dolu silah var ya, boş ver gitsin. Ben araba buldum bu arada.
Buldun mu? SF'ye doğru gel.
SF'deyim şu an.
Alırsın. SF'de misin? Dikkat et.
Geleceğim birazdan.
Şey drop'un yakınlarındayız. Sen uzaktasın.
Biliyorum biliyorum.
Aa, drop'u aldılar. Drop kayboldu. Gitti drop. Aa, burada biri ölmüş lan. Kesin birileri vardır burada. Şimdi MP5.
Dediğim gibi yani öyle bir video fikirlerim var ki aman Allah'ım. İşte şey yok. Adı neydi onun? İmkan yok. Bana bir imkanı verseler <laughs> neler yapacağım. Şimdi ben Berk seni alayım kanka. Ardından yardıralım şeye.
Tamam. Koşuyorum ben sana doğru. Arada bir sağ soluma bakıyorum ki adam çıkıp gitmesin.
Vallahi ben şu an direkt yardırıyorum.
El bombası buldum neyse. Alan küçüldüğü zaman atarız.
Aynen F11'i kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü alan küçülüyor bildiğiniz yani. Bayağı bir hızlı küçülüyor bir de.
Aynen.
Biz geçen gün nasıl kurtulduk lan?
Hızlı.
Hatırlıyor musun? Dün, geçen gün dedim, dün köprünün ayağına yüzerek gittik. Abi o çok kötüydü ya.
Bak alan küçülüyordu. Denizden yüze yüze gittik. Allah çarpıyordu. Denizden yüze yüze gidiyorduk. Ondan sonra beni sniper'la vurdular köprüdekiler.
Aha. Selamun aleyküm.
Ha,
Hayırdır lan? Vur. İn in in. Tara ibneyi.
hadi be.
Üste atla, atla üste, atla üste.
Adam gitti.
Tamam atla üste.
La.
Neyse. Adam zaten ışınlandı bile bence. Adam buradan gitti.
Aha. Ula ben de pompalıyı çektim yanlışlıkla.
O adam nereye gitti ya?
Taze
Neyse boş ver, boş ver, kaçtı.
kaçtı o herif ya.
Biraz şimdi benim silah falan almam gerek abi. M4'üm yok, sadece MP5'im var. Bu ne?
AK vereyim mi?
Deagle. Dur dur bulurum ben ya. Bu ne, level 1 armor?
Sağ, abi da alan daralıyor.
Aha Gassalant.
Nereye daralıyor? Yakınız aslında ya. San Fierro dışına açılacağız.
Gel biz oraya doğru gidelim. Giderken loot'umuzu ufaktan yaparız.
Aynen.
Zaten okla gösteriyor. Siren çaldı, onu duydunuz. Siren çaldığı zaman F11'e basar bakarsınız.
Aynen.
Aa nerede? Şurada, tamam. Bu ne? Doze. Doze de pompalı.
Aynen. Pompalı mermisidir o.
Hani o mermiydi. Aha bak araba gidiyor.
Nerede?
Önümüzde tam.
Köprüde mi? Ama bunu
Aa bu o şerefsizdi benim. Arabayı çal aldı gitti dedim ya.
ha.
Ulan.
Arabadan çıkıp tarayabilsek daha güzel olacak da arabadan çıkıp tarayamıyoruz.
Kaza yaptırtıyorum. İn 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 tara.
Lan silah ne?
Üst, sür araba. <laughs> Neyse geçti gitti. Koş koş koş, yetişeceğiz ona. Atla üste üst. Yok veya G bas, G bas, G bas. Çabuk.
Bastım.
Aha bir araba daha, polis arabası. Ne oğlum herkes?
O bizim kovaladığımız.
Aynen.
<clears throat>
Gel buraya.
Azrail'in geliyor.
Ulan mermim yok ha bak. Neyse adamları lootlarız, vururuz şunları.
Aynen.
Gel lan buraya.
Ben daha demin buradan geçtim. Alan geliyor ha.
Aynen.
Soldan ve sağ üstten.
Şuradan sağa döneceğiz şuradan.
Alttaki gaz durdu.
Yani polis arabasını takip edeceğiz yani.
Dikkat et, buralarda falan pusup patlatıyorlar arabaları. Beni köprüde patlatmışlardı, pustular.
Ya şimdi büyük ihtimalle çoğunluk gaza doğru koşuyordur. Ula! Oğlum ben dünkü sürücü müyüm lan? He? Aha vur vur vur.
Oh be, kil aldım en sonunda.
Helal.
Şey yap.
Adamın
Al al al. M4 mermisi mi?
alamıyorum. Şu M4'ü almaya çalışıyorum. Var mı M4?
Ha. M4 var, şurada var bir tane. Polis arabasını çekelim. Al onu.
Alamıyorum. Yer yok herhalde. Bu ne abi?
Kırmızı
Faça maça.
faça şey. Bıçak.
Ha aynen.
Aa, medkit var.
Abi alamıyorum. Ağlayacağım, alamıyorum. Şunu at gitsin. Lan alsana. Abi.
Yer mi yok? Alan geliyor.
Bir dakika.
Acil gitmemiz lazım. Neyse alan dur, soldaki alan duracak zaten biraz.
Sadece şu M4'ü almak istiyorum.
O dursa bir şey olmaz.
M4'ü almak istiyorum da neyse alamadım. Gel MP5 ile idare edeceğiz. Gel polis arabasıyla gidelim.
Ben de diğer arabayı alayım mı?
Öyle o da olur.
Sıkıştırırız araba görürsek. Bas bas gidelim. Soldaki alan durdu. Sağdan ve üstten geliyor alan. Biz şu dağa saklanırız.
Tamam canım, yetiştik yetiştik.
Bak zaten alan gözüküyor, gördün mü?
Aşağıda su yoktu değil mi? Ne uçtum be?
Abo ne yaptın lan?
Çok sağlam uçtum.
Lan dur. Dur artık. Takla atma. Ha.
Gel gel yukarı gel. Aa ateş ediyor, ateş ediyor, biri ateş ediyor.
Kaç kaç kaç.
Sol. Nerede o? Solda bir yerde. Senin gittiğin yerde ha.
Buralardan ateş ediyor olabilir.
O siktir ateş.
Bir şey patladı.
Aynen araba maraba bir şey patlat. Bomba bomba atıyorlar.
Yok.
Uçak bomba mı attı acaba?
O biz alana mı girdik? Yo, alana yakınız ama.
Alan önümüzde ama önünde deniz vardı.
Aa, araba var burada.
Adam olabilir, dikkat et.
Yok, adam yok.
Adam var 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 var.
Nerede?
Var var yokuşta.
Aa aynen gördüm gördüm gördüm.
Vurdum. Abi öldüm. AWP'ymiş. AWP var adamda, dikkat et.
Hayırdır oğlum, biz MTA çocuğuyuz. Hayırdır? He? Hayırdır? Bizi öldürecek bak, lavuğa bak bak, bizi öldürecekmiş. He, anladım. Öldürdün. He, öldürdün. İnandım kardeşim.
Yürek yemiş ya.
Sniper. Abi o sniper aldım mı ben? Aha sniper. Aha sniper. Hadi. Hadi bakalım.
Abi hemen vuruyorlar. Bu ne?
MP5.
Abi ben o herife vurdum. Onun damage'i indi yalnız. Öldürdün değil mi onu?
Evet. Çok seksi oldu. Alan nerede abi? Ben şu an alanın içinde bile değilim. Çok güzel bir kıyafet buldum.
Ölmeseydim var ya çok iyi olur.
Aynen, baya güzel olacaktı ölmeseydin.
Kaç kişi kaldı?
Kanka çok az kaldı. 12. Ölme. Ha, iyi bari canım gitmedi.
Beni kim tarıyor Allah aşkına?
Şu an ben... Aa, sen birini vurdun, ben diğerini vurdum. İki kişiyi vurduk. Tamam abi, ben alana çoktan yetiştim. Hadi bakalım. Birinci olursak çok güzel olur. Geçen dün oynadığımızda birinci oluyorduk az kalsın.
Aynen.
Ama görmeden öldük yani.
Ama hani sniperları var orada. Direkt çat çat.
Abi şimdi bende de sniper var. Ben bu lavukları bir yerden benim görüp vurmam gerek. Beklesem mi, ne yapsam?
Bekle, alanın içine gelirsen ben.
Bence ben şurada bekleyeyim hatta. 10 kişi kaldı. Abi 3'ü grup zaten. 3 kişi grup. İnşallah bizi yok etmezler.
Evet. Hala 10 kişi. Bu alan küçülünce bir daha mı küçülüyor acaba? Ne oluyor? Bence küçülmüyordu. Küçülmüyordu değil mi? Yok.
Küçülmüyor küçülmüyor.
Direkt kapışıyor millet.
Direkt kapışıyor.
Gerçi o kadar duramıyorsun bile abi. Bak şimdi birazdan ben yok olacağım.
Aynen ya. H1Z1'de kolay oluyordu da MTA'da oynayınca GTA'da adamlar hızlı koşuyor bir de sağ.
Server is Brazilian. Aa, moderatörmüş lan. Solo'da birileri hile falan yapıyormuş herhalde.
Şimdi yok olacaksın aga. Yok olacaksın.
Storm. Vallahi bilmiyorum, bakalım. Benim bir kilim var. Diğer başka bir adamın 3 kili var. Onun dışında kimse kill almamış. Adamın 671 pingi var ama ya. Neyse dur fazla bakmayayım taba. Abi biraz pussy oynayacağız.
Ama
Pussy. 8 kişi kaldı bak.
pek fazla sanki pek fazla belli etmiyor Pink ya, takılmıyor.
Bende ping yok. Yani adamın 600 pingi vardı az önce. 8 kişi kaldık abi. Aha 6 kişi kaldık. Abi bütün şey gitti. Grup vardı ya. Onlar gitti.
Aha.
Şu an herkes tek. Yok, bir tane grup var. Mr. Family diye.
O Mr. Family şey değil lan. Bir de bekliyordu önümüzde.
Vallahi 6 kişi kaldı. Ben bekleyerek birinci olursam çok gülerim.
<laughs>
Alan küçülüyor. Sadece üstten kapanıyor. Belki oralarda birileri varsa onlar yaşıyordur. 6 kişinin ben şu an bu alan içinde oldu. Ses duydum lan.
Gazın içinde bekleyip
Aa abi benim şu arkam da şey. Açık aslında orada.
arkana da kolay. İşte bu oyunun tek şeyi öldüğünde takım arkadaşını izleyemiyorsun.
Aynen. O olsa çok güzel olacak. Abi onu da yaparlar aslında biliyor musun? Çok kolay. Oğlum biri şurada anını
Ölme.
öldüm.
Öldün mü? <laughs>
Adam dediğim yerden baktı. Neyse ne yapalım? Kaçıncı olduk bilmiyoruz. Bir şey olduk ama.
Beşinci oldun ya.
<sighs> Aynen dördüncü mü beşinci mi ne bir şey oldum. Neyse olsun.
Ya ilk ona girdik ya.
Yapacak bir şey yok. Aynen.
Aynen.
<clears throat> Buradan bakıyorsunuz yine. Bakın herkes hepsi oynuyor. 3 kişi kalmış bizim serverda. Bak 32 kişi var şu an burada. 10 kişi var, 11. Solo'da 11, 3, 32. Yani kalabalık, öyle az buz bir server değil.
Aynen.
Şimdi ne yapalım abi? Videoyu sonlandıralım çünkü uzun sürdü. Bence güzel bir videoda oldu.
Aynen.
Ben modu beğeneceğinizi umuyorum.
Aynen. Çok güzel bir yer oldu.
Düşünüyorum yani. Oynarsanız büyük ihtimalle ben şeyini alta koyarım. Linkini. IP'sini aşağıya koyarım. Dilerseniz girer oynarsınız. İsterseniz beraber de oynarız.
Grup açarız.
Aynen, grubun ismini değiştireceğiz.
Davet ederiz insan.
Turuncu Company falan yapacağız. Yürü lan, bizi mi vuracaksın?
Çıkalım.
Bir şeyler yaparız abi. Şu an ben adamları vurmaktan <laughs> dolayı duramıyorum. Neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Tekrardan ben de hoş öldürdü. Ben de hoş geldim diyeyim kendime. Teşekkür <laughs> ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Her gün video atmaya çalışacağım. Ama büyük ihtimalle atamayabilirim. Birkaç günde böyle 2-3 günde bir video gelir. Yayın da yapacağız. Yayınlara da başlayacağız. Onu da birkaç kişiyle bir konuşacağım. Bakalım halledelim bir şeyleri. Bir şeyler yapacağız. Neyse, teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Berk, demek istediğim bir şey var mı?
Yok. Bizi izlemeye devam edin.
Aynen. Teşekkür ediyoruz. Öptük. Dur yolcu birazcık dinlenme, dikkat et. Bu kuruluş ve yükselişlerin hepsi yoktan hep. 46 gördüğünde desturu çek. Tek dolanma göründüğünde sesin kesilecek. Çatı katındayken.